can yağıt matematikle yapıldı bu. Evet. Böyle. Hadi. Matematikle. Haydi hocam. Neşe verecek bu? O her şeyi kitle bu bir her bir şey. Şuraya. Ya. Hocam ben bay bir, bir Hocam dört ayaklı maymun. Tamam, şu an, <laughs> Davut bir zahmet, yerleri de süpür. Yala yerleri, yala. Çocuk kameraya çekilince bir aşağı şey yaptı. Azimli. Çekiyor. <laughs> öyle yapacağım zaten. Böyle yapacağım zaten. Böyle Ben seni engelledim. Çok teşekkürler seni engelledim. tamam bitti bakayım <laughs> bakayım izleyeyim. Ben seni engelledim. Ay! Ay! Ben seni engelledim. Bana ne? Çok doğru mu? Oh. <laughs> Nasıl girdi lan bu? <gülüyor> <gülüyor> tekrar atacaksın lan çık tekrar. Hocam bakın yılın basketi. Bacağım hakikaten de yani. Oradan atamazsın. Çok ona Ay <laughs> Allah.